Burak Ersemiz'e dönelim. Sıcak hat neler olup bitti haritasıyla birlikte. Şimdi Bakü'nün bu konuya yaklaşımı yerinde takip gerekiyor. Değerli meslek büyüğüm Sözcü ailesinden Burak Ersemiz'e sözü bırakayım. Bu sıcak gelişmeyi harita üzerinde nasıl yorumlamak lazım? Ne olacak gibi görünüyor?
Can Coşkun, evet, çok sıcak bir gelişme bu. Şu anda aslında biz toplantı salonundan yapacaktık. Burası Bakü'deki basın merkezi ve şu anda Savunma Bakanlığı sözcüsü bir basın toplantısı düzenlemek için odaya girdi. Ancak ışıklar kapatıldığı için biz hemen kameraman arkadaşım Harun Beker'le dışarı çıktık ve haritamızın önüne geldik. Zannediyorum Rus basınındaki o iddialar burada da doğrulanacak. E, Rus basını ne dedi? E, o bölgedeki, yani neresi orası, hemen Harun'dan, Beker'den rica edelim. Hankendi civarındaki yaklaşık on bin silahlı sivil, yani anti terör harekatının e, hedefindeki e, insanlar bunlar. Aylardır, daha doğrusu iki bin yirmideki dokuz Kasım'da imzalanan anlaşmanın ardından burada silahlanmaya devam ettiler ve burada kurulmak istenen, e, Dağlık Karabağ bölgesinde kurulmak istenen barışa e, büyük darbe vurdular aylardır, yıllardır ve en nihayetinde artık Azerbaycan'ın yaklaşık otuz saat önce dün başlattığı o anti terör harekatı sonuç verdi ve artık eğer e, birazdan da zannediyoruz Azerbaycan Savunma Bakanlığı Sözcüsü e, doğrulayacak bunu, Rus basının bu iddiasını, e, burada silah bırakacaklar. Çünkü etrafları çevrildi. Hem havadan dronlarla Bayraktar T B iki de burada çok büyük görev yapıyor. E, Bayraktar T B ikinin görüntüleriyle anında o silahlı güçlerin mevzileri, araçları imha ediliyor. Kesinlikle bir sivillere yönelik e, bir saldırı olmadığı söyleniyor. Çünkü Ermeni basınında, Ermenistan basınında bu konuda e, ağır iddialar var, dezenformasyon yapıyorlar. Ancak dediğimiz gibi eğer bıraktıkları takdirde bu bölge hızlı bir şekilde, burada Laçin koridoru var. Laçin koridoru üzerinden e, o silahlı şahısların kimisi tabii yakalanacak ama kimisi de e, muhtemelen Ermenistan'a doğru kaçacak ama bu bölgede de huzur doğacak. Yani e, otuz yıl boyunca işgal altında e, tutulan, doksan üçten beri tutulan topraklar bildiğimiz gibi iki bin yirmi yirmi yedi Eylül'ünde başlayıp dokuz Kasım'ında biten o kırk dört gün savaşıyla tekrar özgürlüğüne kavuşturulmuştu Azerbaycan ordusu tarafından. Ancak burası bir çıbanbaşı gibi kalmıştı E, silahlı Ermeni güçleri yüzünden. Şimdi onların teslim olmasının ardından burası temizlenecek. Tabii bu bir tuzakları olabilir. Bazı özellikle kara mayınları burada çok. E, kara mayınlarının çok döşendiği bir bölge ve ne yazık ki e, biz de birçok kez haber yaptık. Bu kara mayınlarının haritalarını Ermenistan vermiyor. Burası temizlendikten sonra ne olacak? Özellikle bu bölgede yeniden sivil Ermeni vatandaşları Oturmaya devam edecekler. Tabii ki Azerbaycan'ın e, demokrasisinde burada yine etraflarında Azerbaycan vatandaşları doksan üçten önce olduğu gibi burada kardeş bir şekilde yaşamaya devam edecekler. Zaten dokuz Kasım'da imzalanan anlaşmada bunu gösteriyordu ama bugün eğer silah bıraktılarsa birazdan içerideki açıklamaya döneceğiz. Ee, burada artık kalıcı barıştan söz edebiliriz. Can Coşkun.
Peki, teşekkürler Burak Arsemiz, kolaylıklar diliyorum.